Evet, Uğur Taki Tattoo'dan selamlar.
Ben de varım, ben de.
Süper gol satıyoruz. Süper golleri sattık. Süper golleri açıyoruz şimdi.
Beni de çek abi. Ha, ben de varım. Ha, alacağım mı?
Alacak mı? Thank you.
Bir tane açayım.
Hoş geldin. Evet, Efso'yu direkt Efso çıkarttı.
Oo.
Helal olsun be. Şuraya bak. Uğur Taki Tattoo'da paket açılımı. Efso. Oha, iki tane Efso çıktı. Bir paketten iki tane Efso çıktı arkadaşlar. Evet, bir tane de bu arkadaş.
Logo çıktı.
Logo çıktı.
<laughs>
Başka Efso, bir tane daha Efso çıktı mı bakalım?
Hop, açtık.
Açıyorum.
Hayır, bir tane şey logo çıktı.
Logo çıktı. Ben logo arıyordum.
Evet, geliyor.
Ben de açıyorum. Beni de çek.
Bu seninkiler değil mi?
Ben aldım.
Aldın mı?
Abi onlar bunun da.
Evet,
Ben bir tane aldım.
Evet.
Ne kadar kanka bu?
Hadi.
Hadi bir de Efso. Bir Efso daha. Oo, değerlerden geldi bak bak.
Oy! Abi bende Kuyut var.
Değerlerden geldi. Sen ballısın bugün sen. Hoş geldiniz.
Evet. Bunlar mı?
Evet, bir tane daha geliyor.
Allah.
Aa,
Yine logo.
Logo bir tane daha.
Bir tane daha logo.
Efso hiç yok mu?
Efso.
Efso bir tane daha gelmedi. Gelmedi.
Son bir tane daha var.
Son bir tane daha. Son bir paket. Uğur Taki Tattoo'da Süper Gol'ün kartının açılışı.
Alex de Souza.
Arkadaşlar, sipariş vermek isteyenler siparişlerinizi 13 Haziran'dan sonra sipariş oluşturun. Çünkü 13'üne kadar yok. Bir Efso geldi.
Mert.
Sipariş vermek isteyenler profilimin altındaki linkten sipariş verebilirler ama 13 Haziran'dan sonra. Uğur Taki Tattoo'ya gelin. Sizin de paketlerinizi açalım.
Ronaldinho.